Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için bu şekilde süt ve süt ürünlerini çekmek istedim. Bakalım yeni fiyatları nelermiş, hep birlikte görelim. Ee, bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım yeni fiyatları nelermiş, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Ezine klasik beyaz peynir var. Bunlar altı yüz milimlik arkadaşlar. Fiyatları ise seksen üç lira elli kuruş. Bahçıvan markasının bu şekilde tost peyniri var. Dilimli. Bunlar iki yüz yirmi beş gram, fiyatı otuz dokuz lira. Sütaş markasının, Pınar markasının bu şekilde süzme peyniri var. Bunlar da iki yüz elli gramlık, fiyatı ise otuz lira elli kuruş. Torku markasının beyaz peyniri var. Bu şekilde bunlar da bir kilo oluyor. Fiyatları ise yüz yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Peynes markasının bu şekilde beyaz peyniri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da bir kilo, fiyatı ise seksen altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Agil markasının bu şekilde beyaz peyniri var. Bunlar da e, yedi yüz elli gram, fiyatı ise altmış bir lira. Evet, burada ise Ezine çiftliği e, lor peyniri var. Bunlar da beş yüz gramlık, fiyatı on, otuz bir lira yetmiş beş kuruş. Evet, burada ise Peynes markasının lor peyniri var. Bunlar da on sekiz lira yetmiş beş kuruş. Bunlar beş yüz gramlık oluyor. Ahir markasının bu şekilde tam yağlı peyniri var. Ee, bunlar da altı yüz gramlık, fiyatı ise yetmiş üç lira elli kuruş. Evet, burada ise Milk'ten ka-, e, rulo kaymaklar var bu şekilde. Bunlar da fiyatları otuz lira elli kuruş. Yine Milk'ten bu şekilde kaymaklar var arkadaşlar. Bunlar iki yüz gramlık, fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş. E, Milk'ten bu şekilde krem peyniri var. E, bu da beş yüz gramlık, fiyatı ise otuz üç lira elli kuruş. Lavaşgeri krem peynirleri var bu şekilde. Bunların da e, dört yüz gramlık, fiyatı ise elli iki lira e, yetmiş beş kuruş. Evet, burada ise Tahsindaroğlu beyaz peynir var. Bunlar da beş yüz gramlık, fiyatı ise elli sekiz lira elli kuruş. Evet, burada ise Ahir markasının tam yağlı taze beyaz peyniri var. Ee, bunlar da e, bir kilo, fiyatı yetmiş altı lira elli kuruş. Evet, Bozbey'i beyaz, e, olgunlaştırılmış inek peyniri var arkadaşlar. Bunlar da üç yüz gramlık, fiyatı kırk bir lira yirmi altı, e, yirmi beş kuruş. Bozbey'i bu şekilde e, inek peyniri var. E, fiyatı ise kırk altı lira. İçim markasının beyaz peyniri var. Bu şekilde fiyatı seksen yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise e, şu Pınar markasının beş yüz gramlık süzme peyniri var. Fiyatı ise elli dört lira elli kuruş. Ahir markasının şu şekilde misket ve çubuk peynirleri var. Bunların da fiyatları otuz yedi lira yirmi beş kuruş. Pınar markasının kahvaltılık peynirleri var arkadaşlar. Beyaz peynir sekiz yüz gramlık, fiyatı ise yüz on altı lira. Sütaş markasının beyaz peyniri var. Ee, bunlar yedi yüz gramlık, fiyatı yetmiş üç lira. Evet, burada ise Murat Bey Topi peynirleri var bu şekilde. Bunların da fiyatları kırk dokuz lira arkadaşlar. Bir de bu şekilde örgü az tuzlu peynirler var. Her biri iki yüz elli gramlık, iki yüz gramlık, fiyatları ise kırk dokuz lira. Ahir markasının bu şekilde e, beyaz peyniri var arkadaşlar. Taze beyaz peynir. Bunun da fiyatı altmış lira arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise e, Pınar markasının bir kiloluk süzme peyniri var. Fiyatı doksan beş lira. Peynes markasının bu şekilde süzme peyniri var. E, bu da beş yüz gramlık, fiyatı otuz sekiz liradan otuz beş liraya düşmüş. Ekici markasının dört yüz gramlık süzme peyniri var. E, fiyatı ise e, kırk dört lira. Ekici markasının süzme peyniri var. bir kilo. Fiyatı ise seksen beş lira. Ahir markasının sürülebilir beyaz peyniri var. Bunlar da yedi yüz gramlık, fiyatı ise e, altmış sekiz liradan elli beş liraya düşmüş. Murat Bey sürme, sürmeli beyaz peynir var. Bunun da fiyatı yüz lira. Bunlar bir kilo oluyor. Evet, burada ise Ahir markasının yarım yağlı taze beyaz peyniri var. Evet, bunun da fiyatı doksan lira. Evet, Yelken markasının inek peyniri var. Bu şekilde bunlar altı yüz gramlık, fiyatları ise yüz beş lira elli kuruş. Bozbey peynirleri var. Keçi ve koyun. Burada ise üç farklı lezzet bu şekilde keçi, koyun ve inek peyniri, fiyatı ise doksan altı lira elli kuruş bir fiyat var. Evet, Ekici e, Bozbey peyniri var arkadaşlar. Bunun da fiyatı, evet, fiyatını göremedim arkadaşlar. Bu şekilde size göstereyim. Evet, Milk'ten bu şekilde tereyağları var. Ee, bunlar da iki yüz elli gramlık, fiyatı otuz altı lira elli kuruş. Ee, yine Kebir markasının tereyağları var arkadaşlar. beş yüz gramlık, fiyatı ise doksan dokuz lira. Tarabya markasının bu şekilde kaşar peynirleri var. yedi yüz gramlık, fiyatı doksan iki lira elli kuruş. Murat Bey kaşar peyniri var bu şekilde. Bunlar beş yüz gramlık, fiyatı yüz on lira. Ahir markasının bu şekilde peynirleri var. Fiyatları ise yüz on yedi lira elli kuruş. E, Tarabya taze kaşar peyniri var. Bu şekilde bunlar da iki yüz yirmi beş gramlık, fiyat otuz iki lira elli kuruş. Ahir markasının bu şekilde E, taze kaşar peyniri var. dört yüz gramlık fiyatı elli iki lira elli kuruş. Tarabya markasının bu şekilde beş yüz gramlık e, to, e, tost peyniri var. Fiyatı ise altmış dokuz lira elli kuruş. Yine Tarabya markasının dil örgü e, peynirleri var arkadaşlar. Bir de ip peynirleri bu şekilde. Bunlar da her biri iki yüz elli gramlık, fiyatları ise kırk iki lira yetmiş beş kuruş. E, Ahir markasının bu şekilde çörek otlu peynirleri var arkadaşlar. Dereotlu ve çörek otlu. Bunlar da üç yüz gramlık, fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş. Milk'ten bu şekilde tereyağları var arkadaşlar. Ee, bunlar da beş yüz gramlık, fiyatları ise yetmiş üç lira. Evet, burada ise Torku markasının iki yüz elli gramlık tereyağları var. Fiyatları ise altmış sekiz lira. Evet, burada ise Milk'ten bu şekilde bir kiloluk tereyağları var. Ee, bunlar da bir kilo, fiyatı ise yüz otuz iki lira. Burada ise e, Karlı'da tereyağları var bu şekilde. Bunlar tuzlu oluyor. dokuz yüz elli gramlık, fiyatı ise iki yüz on iki lira. İçim markasının bu şekilde tost peyniri var. bir kilo e, yedi yüz gramlık, fiyatı ise yüz on üç lira. Evet, burada ise Ahir markasının bu şekilde bir buçuk kiloluk peynirleri var. Bunlar yarım yağlı oluyor. Fiyatları ise yüz altmış iki lira elli kuruştan yüz elli iki lira elli kuruşa düşmüş. Burada ise Trabzon kolot peyniri var. Kebir markasının. Evet, bunlar beş yüz gramlık, fiyatları ise yetmiş sekiz lira elli kuruştan elli yedi lira elli kuruşa düşmüş. Evet, Milk'ten tereyağları var. dokuz yüz elli gramlık. Bunlar tuzlu tereyağı oluyor. Fiyatları ise yüz elli sekiz lira elli kuruş. Tarabya markasının bu şekilde tost peynirleri var. bir kilo fiyatı yüz yirmi beş lira. Ünsal markasının eski kaşar peyniri var bu şekilde. Bunlar da iki yüz elli gramlık, fiyatı ise altmış iki lira. Evet, burada ise isli peynirler var bu şekilde. Bunların da fiyatları elli lira arkadaşlar. Bunlar e, iki yüz elli gramlık. Evet, Tarabya markasının bu şekilde kekik, pul biberli ve çörek otlu peynirleri var. Bunların da fiyatları elli lira arkadaşlar. Burada ise hellim peynirleri var. Tarabya markasının iki yüz elli gramlık bu şekilde göstereyim. Evet, bunların da fiyatları otuz iki lira elli kuruş. Tarabya markasının İzmir tulum peyniri var. iki yüz elli gramlık, fiyatı ise kırk beş lira yetmiş beş kuruş. Ahir markasının bu şekilde e, çörek otlu peyniri var. Fiyatları ise altmış beş lira. Evet, burada ise Sana Klasik var arkadaşlar. Kase margarin fiyatı on beş lira yetmiş beş kuruş. Yine Sana markasının paket margarini var. Fiyatı on iki lira yirmi beş kuruş. Sana markasının bu şekilde tereyağı lezzeti iki yüz elli gramlık, fiyatı on beş lira kırk beş kuruş. Bizim markasının bu şekilde e, Sana yağları var arkadaşlar.
Paket margarin fiyatı on iki lira yirmi beş kuruş. Evet, burada ise Besel markasının bu şekilde e, paket margarinleri var arkadaşlar. Kase margarin fiyatları on yedi lira elli kuruş. Bu şekilde olanı da var arkadaşlar. Evet, burada ise Vera markasının iki yüz elli gramlık kase margarinleri var. Fiyatları on lira elli kuruş. Vera markasının bu şekilde tereyağı aromalı margarinleri var. Paket margarin fiyatları ise on altı, on lira arkadaşlar. Evet, burada ise Pınar markasının e, şu şekilde yoğurtları var. Bunlar bir kilo iki yüz gramlık, fiyatı kırk bir lira. Evet, burada ise Pınar markasının iki kiloluk yoğurtları var. Fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Birşah markasının bu şekilde yoğurtları var arkadaşlar. Bunlar da iki kilo oluyor. Fiyatları ise otuz bir lira yirmi beş kuruş. Birşah markasının bu şekilde beş yüz gramlık yoğurdu var. Bunun da fiyatı on lira, pardon on bir lira arkadaşlar. Bu şekilde beş yüz gramlık yoğurt. Evet, burada ise Birşah markasının bu şekilde süzme yoğurdu var. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş. İçim markasının bu şekilde tava yoğurdu var. Ee, bunlar da bir kilo iki yüz elli gramlık, fiyatı ise kırk üç lira yirmi beş kuruştan kırk bir liraya. Birşah markasının bu şekilde tava yoğurdu var. Ee, bunlar da bir buçuk kilo, fiyatı ise otuz sekiz lira. Yine Birşah markasının bu şekilde yoğurtları var. Bunlar da bir buçuk kilo, fiyatlarını bakalım. Fiyatları yirmi sekiz lira elli kuruş. Evet, burada ise Birşah markasının bu şekilde üç kilo yoğurtları var. Ee, şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları elli beş lira arkadaşlar. Evet, Birşah markasının bu şekilde sütleri var. Fiyatları ise on yedi lira. Ee, Pınar markasının ayranları var. Bunlar da bir buçuk kilo, fiyatı ise yirmi üç lira elli kuruş. Torku markasının iki buçuk litrelik ayranları var. Fiyatları ise otuz sekiz lira elli kuruş. Evet, burada ise Birşah markasının bu şekilde yoğurtları var. Bunlar da tam kıvamında yoğurtlar. bir kilo pardon üç kilo, fiyatı ise elli altı lira elli kuruş. Evet, burada ise Birşah markasının bu şekilde kefirleri var. Çilekli kefir fiyatları ise yedi lira elli kuruş. Altın Kılıç kefirleri var. Laktozsuz iki yüz elli gramlık, fiyatı ise on üç lira yirmi beş kuruş. Evet, burada ise alt, e, Birşah markasının kefirleri var. Fiyatları ise e, yirmi iki lira. Evet, burada ise İçim markasının bu şekilde e, sütleri var. Bunlar laktozsuz. bir litrelik, fiyatları ise yirmi bir lira elli kuruş. E, Sütaş markasının light sütleri var. E, bunlar da bir litrelik, fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Yine Sütaş markasının bu şekilde sütleri var.
E, tam yağlı fiyatları on dokuz lira elli kuruş. Pınar markasının bu şekilde sütleri var. Fiyatları on dokuz lira. Ee, yine Sütaş markasının bu şekilde sütleri var arkadaşlar. Tam yağlı. Fiyatları ise yirmi beş lira. Pınar Denge var. Ee, şöyle göstereyim. Bunlar da fiyatları ise on, yirmi liradan on yedi liraya. Milk'ten bu şekilde meyveli sütler var. Fiyatları dört lira elli kuruş. Çilekli, bir de böyle kakaolu, muzlu. Bunların fiyatları dört buçuk lira arkadaşlar. Pınar Kido sütler var. Bu şekilde e, çilekli, muzlu ve kakaolu. Bunların da fiyatları beş lira yirmi beş kuruş, yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Danone sütler var. Muzlu, çilekli ve kakaolu sütler var arkadaşlar. Bunlar bin yüz seksen milimlik. Fiyatları ise beş lira altı yüz e, kuruş arkadaşlar. Bişah markasının sade sütleri var. iki yüz milimlik fiyatı ise dört buçuk lira. Evet, burada ise Pınar markasının sütleri var. iki yüz milimlik fiyatı ise beş lira yetmiş beş kuruş. Evet, burada ise Milk'ten çocuk devam sütleri var. Fiyatları ise beş lira. Evet, burada ise Birşah markasının bu şekilde e, sütleri var. Yarım yağlı, fiyatları on dört lira yetmiş beş kuruş. Yine e, Birşah markasının tam yağlı sütleri var. Fiyatları ise on beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, burada ise Torku markasının e, kangal sucukları var. Fiyatları ise altmış üç lira elli kuruş. Yine Torku markasının evcik dana sucukları var bu şekilde. Bunlar da şu anda indirimde elli yedi lira elli kuruştan elli liraya düşmüş. Beşer markasının kokteyl sosisleri var bu şekilde. iki yüz seksen gramlık fiyatı yirmi iki lira yetmiş beş kuruş. Banvit tütsülenmiş sosisleri var bu şekilde. Fiyatları yirmi altı liraya yetmiş beş kuruş. Yine Banvit markasının bu şekilde e, sosisleri var arkadaşlar. Fiyatı kırk üç liradan otuz liraya düşmüş. C P markasının bu şekilde e, salamları var. Bunlar da sekiz yüz elli gramlık, fiyatı ise otuz üç lira elli kuruş. C P markasının bu şekilde pirinçleri var. E, pirinç salam. Bunlar da on dört liradan on bir lira elli kuruşa düşmüş. Burada ise e, Pınar markasının bu şekilde e, salamları var. Bunlar da yirmi sekiz lira elli kuruş. Bunlar da beş yüz gramlık oluyor. C P markasının bu şekilde kokteyl sosisleri var. Bunlar da beş yüz gramlık. Fiyatları ise yirmi beş lira elli kuruş. Evet, burada ise Cumhuriyet markasının bu şekilde sucukları var. Fiyatları ise elli yedi lira, elli dört lira yetmiş beş kuruş. Akşener, Akşeker e, dana kasap sucukları var. Bunun da fiyatı kırk sekiz lira elli kuruş. Maret e, sucukları var. Bu şekilde fiyat otuz beş lira doksan beş kuruş. Evet, burada ise Maret e, dana kokteyl sosisleri var. üç yüz gramlık fiyatı ise otuz lira elli kuruş. Lezita kokteyl sucuklu e, sosisleri var. Fiyatı kırk lira. Evet, burada ise Valet Sucukları var arkadaşlar. Fiyatları ise otuz lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.